Sayın Başkanım, Sayın Milletvekilleri, sevgili Hopalar, tabii Hopa demek Türkiye'nin en istisnai, en karakterli, en asil insanların, beylerin, bayanların olduğu bir ilçemiz. Bunun için size çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili Uğur arkadaşımız ben ısrar etti. Ben de hiç Artvin'i görmemiştim şimdiye kadar. Gerçekten Türkiye'de hiç görmediğim illerden birisiydi. Ben bir zamanlar 1983 ve 84'te SODEP'te rahmetli Erdal Ürün'le beraber parti meclis üyesiydim. Giresun ve Ordu'nun parti denetmeniydim ama buraya nedense bir türlü gelemedik ama bu şerefi bana sevgili milletvekilim bahşetti. Biraz önce Arabi'de işte herkes dedi gururumuz, onurumuz Arabi, sevgili milletvekilimiz Uğur Bey'le gurur duyuyor dedi. Ben de dedim ki yalnız Artvin, Arabi, Hopa değil. Cumhuriyet Halk Partisi Uğur Bayraktutan'la gurur duyuyor. Gerçekten bu arkadaşımız mesleğiyle, bilgisiyle, kişiliğiyle, dürüstlüğüyle çok mükemmel bir milletvekilidir. Parlamentoda çalışmalarıyla, bölgenin sorunlarını dile getirmesiyle, ülkenin birlik ve bütünlüğünü dile getirmesi konusunda, yolsuzluklarla mücadele konusunda çok değerli bir milletvekilimizdir. Böyle değerli bir milletvekili seçip gönderdiğiniz için size de ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Şimdi değerli Hopalar, şimdi sizin tahmininizin de ötesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir tehlikeyle karşı karşıya. Ben Arabi'de de söyledim. Şimdi Türkiye'de eğer bu ülkeye, bu millete, bu cumhuriyete, bu Atatürk'ün devrimlerine düşman bir iktidar olmasa, iktidara gelen insan normal olarak kendi hüsnü kuralları içinde, memleketseverlik duyguları içinde, dürüstlük duyguları içinde memleketi yönetse, bana göre Kemal Kılıçdaroğlu başbakan olmuş, Abdullah Gül olmuş, bilmem Ahmet Necdet Sezer olmuş. Benim için önemli değil. Ama bir memleketi yöneten insanlar o millete düşmansa, o devletin birlik ve bütünlüğüne düşman, o devleti bölmeye çalışıyorsa, o devleti ekonomik yönde çökertmeye çalışıyorsa, o devleti eğitim yönünde çökertmeye zor, kendisini şey diyorsa, o devletin düşmanlarıyla işbirliği yapıyorsa, o milletin düşmanlarıyla işbirliği yapıyorsa, o devleti kuran en büyük dünyanın lider kabul ettiği Yüce Atatürk'ün eserlerini, devrimlerini, Cumhuriyeti değerlerini ortadan kaldırmaya kalkıyorsa, o milletin en büyük heyecan günleri olan, değerleri olan 30 Ağustos'u ortadan kaldırıyorsa, 29 Ekim'i ortadan kaldırıyorsa, 19 Mayıs'ı ortadan kaldırıyorsa, orada artık arkadaşlar söz bitmiştir. Orada artık her yere gidip Bu millete, bu vatandaşlara ülkemizin karşı karşıya bulunduğu tehlikeyi söylemek hepimizin görevidir. Onun için şu anda Türkiye böyle büyük, sizin de tahammül etmediğiniz büyük bir tehlikeyle karşı karşıya. Arkadaşlar bakın, yani bu memlekette Kürt'ü de, Türk'ü de, Alevisi de, Sünnisi de hepimiz kardeşiz. Doğusuyla, güneyiyle, batısıyla, kuzeyiyle biz bu memlekette birlik ve bütünlük olduğumuz zaman kimse bizimle yarışamaz. Bugün emperyalist güçler bir kural koymuşlar. İşte Amerika dünya lideri nasıl yaşayacağım diyor. Dünyada benimle yarışacak güç olmayacak diyor. Onun için ne yapacağım diyor. İşte Kissinger'ın bir lafı var. Diyor ki biz kendi memleketimizde vatan hainlerini asarız ama başka ülkelerde vatan hainlerini devletin yönetimine getiririz. Niye getiririz? Çünkü onlar o devleti iyi yönetmesin, o devleti bölsün, o devletin kaynaklarını talan etsin ki o millet büyümesin. Şimdi Amerika bir Orta Doğu projesi, BOP projesi var biliyorsunuz. Görüyor Orta Doğu'da kim Amerika'ya ileride kafa tutabilir? Türkiye tutabilir, İran tutabilir, Mısır tutabilir. Şimdi bizim işte Tayyip ve Abdullah Gül'e bunlar bu Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlığı görevini vermişler. Nedir bunun görevi? Diyor ki sen bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni böleceksin. Ya şimdi sevgili hemşehrilerim, sevgili arkadaşlar, sevgili vatandaşlar, dünyanın neresinde bir devletin başında gelip o devletin bütün kaynaklarından yararlanan, nimetinden yararlanan kişi o devleti bölmeye kalkar ya. Var mı böyle bir insanlık? Böyle bir ahlak var mı bir kimsede? Yok. Ama maalesef şimdi Türkiye yönetenlerde var arkadaşlar. Bakın 10 Haziran 2011 seçimlerini hatırlayın. Ondan önce Oslo'da bir görüşmeler oldu. Orada ne sözler verdiğini bilmiyoruz. Fakat biliyorsunuz seçim 10 Haziran'da oluyordu. O zaman PKK eylemsizlik kararını 16 Haziran'a kadar almıştı. 16 Haziran'dan sonra birdenbire biliyorsunuz Genelkurmay'ın elindeki GES denilen o istihbarat aletlerini, şeyleri, GES dedikleri aletleri aldılar Genelkurmay'ın elinden, yani istihbarati bilgileri sağlayan tesisleri Genelkurmay'dan aldılar, MİT'e verdiler. Biz tabii bunu anlamadık, niye verdiler? Ne yaptı MİT? Karakollarda, hudut karakollarında elde edilen bilgiler, orada istihbarat bilgiler geldi, bunu Genelkurmay'a bildirmedi. Bunları ben her yerde söyledim arkadaşlar. İçim kan ağlıyor. 10 Haziran seçimlerinden sonra birdenbire 173 tane şehit verdik. Hatırlarsınız yani 12 Haziran seçimi, yani bu son eylemsizlik kararını vermeden önce bunun sebebi şuydu arkadaşlar. MİT Elde edilen, yani PKK geliyor orada. Ya şimdi karakolları ben biliyorum Doğu Güneydoğu arkadaşlar. Tepenin başında. Mümkün değil oraya gidip de onlara saldırması ama gerekli istihbaratı bir genelkurmaya vermediği için, genelkurmay da gerekli tedbir almadığı için orada öyle gün oldu ki 27 tane askerimiz şehit oldu. 15 askerimiz şehit oldu. Arkadaşlar böyle bir şey olur mu? Ondan sonra da tekrar yeni bir işte güya işte çözüm önerileri var. İnşallah biz de istiyoruz memleketimizde silahlı eylem olmasın. Arkadaşlar silahlı eylem kime yarar? Silahlı eylem emperyalist güçlere yarar. Ben Tunceli milletvekiliyim. Gidip Doğu, Güney'de de Doğu'da da diyorum beyler. Hepimizin menfaati Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütünlüğündedir. Laik Türkiye Cumhuriyeti'ni korumadadır. Şimdi Doğu Güneydoğu'da aşiretçilik var. Yani farz edelim ki yarın öbür gün Güneydoğu'da bir Kürdistan kurulduğu zaman ne yapacaklar?
Tamam, şimdi şeydir ama yanında Kamer Genç var konuşma.
Getirip Barzani'nin önüne verecekler. Orada aşiretçilik var. Şimdi Barzani de Saddam gibi bir adam. Ondan sonra gönderecek Diyarbakır'a kendi adamını. Vali hadi bakalım karşı çıkın bakalım. Böyle bunlar hepsini hesaba katılması lazım. Onlara onun için diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütününe sahip çıkmamız lazım. Şimdi arkadaşlar bunlar ordumuzu aşağı yukarı iş yapamaz hale getirdiler. Bakın deniz kuvvetlerimizi çökerttiler. Niye çökerttiler biliyor musunuz? Biz tabi basın birçok şeyi yazmıyor. Halka doğru bilgi vermiyor. Deniz kuvvetleri son zamanlardaki icatlarıyla Amerikan deniz kuvvetleriyle yarışacak teknolojik bilgiler elde ettiler. İnanmanızı istiyorum. Ben oradaki yetkili kişilerle de görüşüyorum. Ayrıca hava kuvvetlerimiz biliyorsunuz eskiden jetler işte o F-16'ları çok uçakları Amerika ve İsrail'deki formüllerle uçuyordu. O uçaklardaki o formüller bir Yunan uçağı bize yaklaştığı zaman, bir İsrail uçağı bize yaklaştığı zaman dost uçağı diye ona ateş etmiyor. Ne yaptılar bizim hava kuvvetlerimizdeki komutanlarımız? O formülleri buldular ve Türk uçakları hüviyetine kaldı. Artık Türk uçağı ondan sonra dost düşman uçağını tanımaya başladı. Bunu Amerika'yı da rahatsız etti. Bizim yöneticileri de rahatsız etti. Bizim Tayyip Bey ile Abdullah Bey'i de çok rahatsız etti. Niye biliyor musunuz? Tayyip Bey, Abdullah Bey şeye gitti. Bir var tezkeresi reddedildikten sonra gitti Amerika'ya, dedi ki bu bir var tezkeresini biz çıkarıyorduk. Bu ordu karşı çıktı dedi. Ondan sonra ne yaptı? Ordumuzun başına, askerimizin başına çuval geçirdiler. Yani ordunun başına çuval geçirmesi demek, Türk milletinin başına çuval geçirmesi demek değil midir arkadaşlar? O zaman ordumuzun başına çuval geçirdiği zaman hatırlarsınız Abdullah Gül'le Tayyip Erdoğan kayboldular. Sonra da o ordumuzun başına orada Irak'ta çuval geçiren komutanı bunlar bu hükümet davet etti. Ankara'da ayaklarının altına kırmızı halı döşedi. Ben bunu parlamentoda dedim. O bakana dedim ya sende hiç utanma yok mu dedim. Yani sende ar edep yok mu dedim. Bu milletimizin başına, ordumuzun başına dedim çuval geçiren adamı getirip de kırmızı halılar karşılıyorsun. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bunların bu millete, bu devlete, bu vatana karşı davranışlarını biliyorsunuz. Ayrıca da tabii çok fazla da zamanınızı almak da istemiyorum. Son zamanlarda biliyorsunuz geçmişte işte bir yandan orduyu çökertirken biliyorsunuz bir günde Beşiktaş Adliyesi'nde 424 tane general, albay, üst subayı topladılar. Adalet Bakanı bir adam vardı Ahmet, o da öldü gitti. Neyse rahmet olsun da demiyorum çünkü ben onu çok da iyi biliyorum. Ve gitti orada o 424 subayı bir saate teklif etti. Şimdi geçen gün bu İrfan Baştuğ tahliye edildiği zaman dedim ki İrfan Baştuğ tahliye olsa ne olacak, tahliye olmasa ne olacak? Ordu baş, kusura bakmayın. Çünkü orduyu çökertirken onlar ses çıkarmadılar. Arkadaşlar her devletin yaşayabilmesi için ordunun bir ordusunun olması lazım. Hele Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çok güçlü bir ordu olması lazım. Biz ordunun ihtilal yapmasını istemiyoruz. Ordunun ihtilalinde en fazla zararı gören benim ilim. Ve onlar zaten oradaki o halka gerçekten sıkıntı yaratmasalardı. Ben biliyorum Hopa'yla Tunceli biraz karakter itibariyle, devrim nitelikleri itibariyle birbirine benzer oyunların oynandığı yer. Onun için yani o olaylar olmasaydı zaten bu şeylik de olmadı ama bir ordumuzun olması lazım. İkincisi eğitimimizi çökerttiler arkadaşlar. Eğitim. 4+4+4'le biliyorsunuz daha önce 8 yıllık eğitim vardı. 8 yıllık eğitimde çocuğu 6 yaşında okula alıyorsunuz, 14 yaşına kadar okutuyorsunuz. Ama şimdi 4+4'ler ne yaptılar? Çocuğu 5 yaşında okula alıyorlar, 8 yaşında bırakıyorlar. Amaçları kız çocuklarını okutmamak. Biliyorsunuz Mısır'da ihtilal yapıldı, Cumhurbaşkanı Mursi seçilince bir anayasa değişikliği yaptı. Dedi ki kız anayasaya hüküm koydular, kızlar 9 yaşında evlenecek. Şimdi bunun da hesabı oydu. Yani siz ister misiniz kız çocuklarınızın 9 yaşında evlenmesini? Böyle bir şey olur mu? Böyle bir nesil olur mu? Onun için bunların amacı ayrıca da kadını iş hayatına çekmek, kadını çalıştırmamak. Halbuki arkadaşlar kadın anadır. Bizim geleneklerimizde ana en değerli varlıktır. Ana eğitimli olursa, ana dünya ve meselelerini bilirse, iyi bir eğitim alırsa, onu yetiştireceği çocuk ne olur? Daha eğitimli olur, daha milletine, ailesine, vatanına bağlı bir çocuk olur. Ama bunlar onları istemiyor. İstiyor ki milleti bölsün, ondan sonra kavga ettirsin ve ondan sonra bu milleti böyle yönetmeye çalışıyor. Son gelelim.